Sıcak Mutfağa hoş geldiniz. Bugün yediden yetmişe herkesin çok sevdiği sütlü tatlı deyince ilk akla gelenlerden bir tarif geliyor. Kazandibi. Az malzemeli, pratik ve lezzetli bir tarifim var. Tencereye önce kuru malzemeleri alıyorum. Bir bardaktan bir parmak eksik un, yine bir bardaktan bir parmak eksik nişasta ve iki buçuk bardak şekeri koyup karıştırıyorum. Henüz ocağın altını yakmadım. Daha sonra iki litre süt ekliyorum ve yine karıştırıp ocağın altını yakıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak pişirmeye başlıyorum. Sütlü tatlılar şerbetli tatlılara oranla daha hafif oluyor. Bu yüzden özellikle Ramazan'da sütlü tatlıları tercih ediyorum. Çok çeşitli sütlü tatlı tarifi var. Ama bizler için en klasik olanlar kazandibi, tavuk göğsü, keşküldür. Muhallebim kaynamaya başladı. beş altı dakika kaynatıyorum. Ocağın altını kapattım. Daha sakızımsı bir kıvam alması için mikserle çırpıyorum. Muhallebiyi dökmek için alüminyum tepsi tercih ettim. Pişen muhallebiden tepsiye iki üç kepçe kadar döküyorum. Ateşin altını yakıp üstüne oturtuyorum. Muhallebiyi tepsinin her yerine gelecek şekilde yaydım. Ocağın altı açık, muhallebinin altını tutturmaya başlıyorum. Kontrollü bir şekilde her yerini eşit yakmaya çalışıyorum. Bakın rengi değişmeye başladı. Tepsiyi çevire çevire işleme devam ediyorum. Nefis bir koku çıkmaya başladı. Hafif karamel, hafif yanık kokusu. Çok da fazla yakmayacağız tabii. Koyu bir kahverengi olması yeterli. İstediğim sonucu yakaladım.
Şimdi ocağın altını kapattım. Kalan muhallebiyi üzerine döküyorum. Tepsiye düzgün ve eşit bir şekilde yayıyorum. Kazandibinin soğumasını bekleyip soğuyunca buzdolabına kaldırıp minimum beş saat bekletiyorum. Bir gün beklerse çok daha güzel olur. Kazandibi güzelce dinlendi. Şimdi dilimleyip servise sunabiliriz. İstediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Dilimlediğim kazandibini geniş bir spatula ile dibini güzelce almaya özen göstererek çıkartıyorum. Ters çevirerek tabağa alıyorum. Dibi gayet güzel kızarmış. Hatta biraz daha bile yakabilirmişim. Ama çok yakıp kötü bir sonuç almaktan daha iyi bence. Görüntüsü de tadı da mükemmel. Dışarıda yediklerinizden çok daha ekonomik, sağlıklı ve lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.